Esenlikler, hoş geldiniz. Ufak bir bölüm çekip bugünkü işlerime bakacağım. Bir boşluk yakaladım. Arada sırada böyle videoları stok yapmayı düşünüyorum. Şimdi en son ne yapmıştık? En son Batanya'nın yiğitlerini saflarımıza katmıştık. Batanya'nın yiğitleri bizimle beraber kan dökmeye devam edecekler tabii ki. Ek olarak maddi sorunlarımızı yenmiştik. Joguris Kalesi, Joguris Kalesi ya da artık nasıl telaffuz ediliyorsa tekrar bizim hakimiyetimize girmişti. Şu anda Amprela'ya aslında biraz asker yığmamız lazım. Amprela kendisini toparlıyor, Amprela kendisini geliştiriyor. Ancak imparatorlukla savaşa girmiştik. Birkaç savaş atıp... Aa, Joguris'te iki yüz elli asker var. Bir bakalım. Öncelikle Kuzaitlerin bize teslim ettiği askerlere. Kuzaitler bize çok güzel taze kanlar vermiş. Ha, muhteşem askerler değiller. Tabii ki değiller. Ama onları muhteşem yapmak bizim elimizde. Şu an bu kayıtta okçuların gücünü gösterebilirsem göstereceğim sizlere. Ufak bir savaş kovalayalım. Ha, hızımız çok düşük. Şu tutsakları bırakabilirim ya. Piyadelerin yerine de süvari alabilirim aslında da. Bakalım. Ya da bir yağma bekleyelim. Yağmaya gelenin ordu hızı düşeceği için yağmaya geleni yakalayalım. Ha, bu esirleri ordumuza sonra katacağız. Topluca katacağız. Şimdilik kalede yatsınlar. Şu hanımefendiyi serbest bırakabiliriz ama oyun garip bir bug'da olduğu için dokunmayacağım şimdilik tutsaklara. Çünkü sonra kaleye girip teslim etmekle uğraşmak istemiyorum. Köylerimizin herhangi bir problemi yok. Paramız yerinde. Az da olsa kârdayız. Ha, bu arada askerlerimizi en azından kaleye çekelim. Özür dilerim. Amprela'ya çekelim ki kardeşimiz sayesinde daha az maaş ödeyelim. Şimdi elimizdekileri bırakacağız. Buradaki kardeşlerin büyük bir kısmını alacağız. Tamam, dönüp tekrar alacağız bu arkadaşları. Yani kalenin içerisinde çok büyük bir garnizon katmamıza şu noktada gerek yok. Çünkü bizim için önemli olan Amprela. Az ücret ödediğimiz yer Amprela. Gördüğünüz üzere gelirimiz şu anda düştü. iki bin yüz maaş ödüyoruz. Ee, Aidid'i biraz daha farklı yetiştirelim.
Kendisi dayanıklılık ve güç aldı. Çok güzel. O yemeğimizi bitirmişiz. Onu unuttuk tabi. Şimdi iki bin yüz olan ücret bin dört yüze düştü. Eğer bunun muhasebesini yapmak durumundaysanız bu tarz durumların, bu miktarlar sizin için çok önemli miktarlar arkadaşlar. Bir ara farklı bir şehirden bir ton kaynak çekmemiz gerekecek. Şu an biraz yavaş yürüyoruz doğal olarak. Çünkü sürü gidiyoruz. Bunu hesaba katmalıydım. Yanımıza ufak bir birlik alalım. Evet, bu kısmı keseceğim tabi. Ne alalım? Birkaç varyak. Bir on üç tane de avcı alalım. Tamam. Ee, şu savunan sayısıyla bizde de bir yüz birlik olduğunu varsayarsak Amprela'yı şu an bizden herhangi bir güç alamaz. Buna Kuzait dahil. Çünkü birlikleri idare eder durumda. Büyük bir çoğunluğu yarısına yakını son seviye zaten. Evet. Kuzait'te isyanlar baş göstermeye başladı. Esasında zor duruma düşürürsek Joguryas'ı teslim edip tamamen Amprela'ya taşıyıp, ki onu yapacağım, Mieza'yı da hakimiyetimize katmaya çalışabiliriz. Direkt alayım. Amprela'ya taşıyayım. Mieza'yı şayet fethedersem Aşina'yı tabii ki evlendirmeyeceğiz. Mieza'yı Ketempere'ye getirip fethedersek Joguryas'ı teslim edeceğiz ve İmparatorluğun kuzey kısmında, kuzeydoğu kısmında hakimiyetimizi pekiştirmeye devam edeceğiz. yirmi dört atlı okçuyu alalım yanımıza, zaten boşluğumuz var. Ödediğimiz ücret düşmeye devam edecek. Şurayı da tamamen boşaltalım. Bu arada kale fena bir kale değil esasında. Yani güzel de bir kale ama hiçbir zaman bir şehrin yerini tutmayacak, değil mi? Yok yok. Ben bu kaleyi şimdilik bırakacağım. İlerleyen süreçte elbet zaten elimize geçiririz. Milisleri tutsun bakalım. Tutsaklarımı da alayım. Arkada kalmasınlar.
Yani Mieza'nın isyan edeceği belliydi aslında. Çünkü Kuzait sadakati geliştiremez. Yani kültüründen dolayı geliştiremez. Kuzait'in en büyük dezavantajı da budur. Zaten bizim kayınbabamızla ters düşmemizin de en büyük sebepleri bunlar arkadaşlar. Şimdi ordu moralimiz düştü. Ama garnizonun tamamını teslim edeceğiz. Tamamını teslim edemeyeceğiz. Bu kadar askerim var mıymış benim? Evet, biraz çok askerimiz olmuş arkadaşlar. Ordu moralini yavaş yavaş toparlarsınız. Batarya okçularımı teslim alacağım. Şu an bu haliyle çok okçulu bir birliğiz. Şimdi artık atlı okçuları seviye atlatabiliyoruz. Atlı okçular diyorum, özür dilerim. Atlı soyguncudur, eşkıyadır. Bunları artık seviye atlatabiliyoruz. Bir dakika ya, atlatabiliyor muyduk? Yok, atlatamıyormuşuz ama atlatabileceğiz elbet bir gün. Ee, özür dilerim, bir telefonum çalıyor. Evet, bu bölüm bir iki sefer mola almak durumunda kaldık. Kusura bakmayın. O aralıkta telefonla konuşurken askerleri ayarladım ben. Şimdi bizim bir savaş kovalamamız lazım. Şu kardeşlerimizi katalım. Mieza'nın asileriyle bir burun buruna gelebiliriz. Okçularımızın bir gücünü görmüş olabiliriz. Ek olarak asker eritmemiz lazım biraz. Daha doğrusu askerlerimizi gelire çevirmemiz lazım. Bu arkadaşlar çıkarlar mı acaba şehirden? Evet, çıkıyorlar. Gel kardeşim. Arkadaşlarını da topla da gel. Hmm. Yok, Ragia ile yüzleşmeyeceğim tabii ki. Ragia ile yüzleşmek benim meselem değil. Ha, tabii teslim alabilirsiniz hanımefendiyi. Bu kardeş üç nokta bir hızında şehirden biraz uzaklaşsa ki uzaklaşmayacaktır, yakalayabiliriz. Bir abini daha alıp gelebilir misin peki? Yok. Hanımefendi kalemizi kuşattı. Monçu'nun ordusu burada. Kalemizi kurtaracaktır. Değil mi Kaan'ım? Kalemi satmayacaksın, değil mi?
Canım. Satacak mısın kalemi? Toplan bakalım. Evet. Ee, Monçuk'a sırtımızı gerçekten dönüp dönmeyeceğimiz şu an bizim kalemizi savunup savunmamasıyla belli olacak. Canım düşüyor kale. Koş. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederiz Monçuk. Çok teşekkür ederiz canım benim. İyi ki varsın. Biz işimize bakalım. Şu kardeşi bir ketenpereye düşürürsem yakalayacağım. Buraya asker toplamaya geliyor. Canım merhaba. Maalesef hiç süvarisi olmadığı için bizim pençemize düşecek. Gel buraya. Gel buraya. Canım gel buraya.
If you please.
Tamam. Şimdi bu savaş okçuların gücünün ne olduğunu göreceğimiz savaş olacak arkadaşlar. Lavuklar biraz uzaktalar. Sorun değil. Yakalarız. Çıtırından çıtırından yaklaşalım rakiplerimize. Şu atlı okçular gelirse harcayacağız onları. Mevziye de yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Ee, tepelik arazisini kullanıyorlar. Bu onlar için ufak bir avantajdır ama yeterli okçuları yok. Ağızlarına tüküreceğiz bu kardeşlerin. Kurtaramadık. Sen benim karıma mı vurdun az önce? Gel buraya gel. Güzel. Okçucum biraz açıl. Piyade hücum et. Süvari ve atlı okçu da hücum etsin. Erken hücuma geçti bu arkadaşlar. Ancak okçularımıza ulaşamayacak bu kardeşler. Biraz daha ilerleyebilirler. Şimdi Sağ üstü izlerseniz okçularımızın <laughs> ne kadar fazla tahribat yarattığını görebilirsiniz. Okçulara artık hücum emri vereceğim. Gördüğünüz üzere doksan öldürmemizin altmışa yakınını bizim Batanyalı okçular gerçekleştirmiş. Geriye kalanın da büyük bir kısmını onlar alacaktır. Bakın. Bu adamlar bu memleketin en delikanlı, en yürekli okçularıdır. Düşmanlarına göz açtırmazlar. Kuşatma savaşlarında saldırırken veya savunurken gerekeni yapmasını bilirler. Verdiğimiz ölüler zaten okçularımızdan değil, yanımıza aldığımız idarelik arkadaşlardan. Ha, bu kardeşi serbest bırakıyoruz. Güzel güzel esirlerimiz var. Ve güzel güzel ganimetlerimiz var. Erzinur'u bize vermeyeceklerdir. Sorun değil canım. Yani Kanucan'ı aslında verseniz deyip bir istemem yan cebime koy yaptık ama mevcutta herhangi bir etki yaratmadık tabii ki. Bunu bilerek yaptık. Çünkü sonucu etkilemezsek nüfus puanlarımız tekrar yerine dönüyor. Ve cazibemiz iki yüz yirmi beş oldu. Artık bir yerleşkede beklerken sadakat bonusu vereceğiz. Önce bir kontrol yapalım. Ha, paramız bitmiş. Önce onu bir anlıyoruz. Buraya bir on bin dinar koyuyoruz. Şimdi inşaat yetmiş dokuz alıyor. Yüksek sadakatten artı sekiz on iki. yüze getireceğiz. Aa, özür dilerim. Önce şunlara da bakalım. İnşaata sekiz on iki geliyordu. Vergiye yetmiş altı geliyordu. Tekrar bakacağız. sekiz on ikiye yetmiş altı. Sadakatimizi üç gün bekleyerek tamamen yüze çıkaracağız. Hani cazibe neden önemli? Cazibe işte tam olarak bu sebepten önemli. İki gün bekleyeceğiz. Ha tabii biz gittiğimizde bu miktar düşecek doğal olarak. yetmiş sekize sekiz on iki idi yanlış hatırlamıyorsam şayet. Bir de şimdi bakalım arkadaşlar. Evet, seksen beş oldu. Vergimiz yetmiş küsürlerden yüz otuzlara çıktı. Hani sadakat iyidir. Sadakat güzeldir kardeşlerim. Yönettiğiniz yerlerin size sadık olması size çok güzel avantajlar sağlar. Bir on bin dinar daha koyacağız.
Ee, tutsaklarımızı satalım. Yolumuza bakalım. Bu arada seviye atlamaları bir kontrol edeceğiz. Diaska'yı alabilirsiniz. Umurumda değil. Okçularımız kayda değer bir gelişim gösterdiler. Bir yandan liderliğimiz gelişiyor tabii ki. Bu kardeşleri biraz daha yıpratabiliriz. Zaten Monçuk. Hmm, önce bir kalemize bakalım. üç yüz altmış kişiler. Burayı her türlü savunuruz. Saldırmalarını bekleyip içeriye gireceğiz. Bakalım neyiniz var? Sadece piyadeniz var. Bizim çok piyademiz yok. Aa. İçeri girebilirler bu kardeşler. Ama sorun değil ya. Biz de içeri gireceğiz. yirmi altı askerimiz olsun. Hem şu lekelenen onurumuzu bir toparlamış olalım, değil mi? Umarım bir üç yüz kişi daha gelip beni burada yine tokatlamazlar. Batan okçularım giderse bir tık öfkelenebilirim çünkü. Çıtırından ama. Muhtemelen iki mancınıkla başlayacağız. Tamam, dört yüz olması önemli değil. altı yüzü geçmesinler kafi. Ha, elimizdeki ekipmanları değersizlerinden başlayarak tabii ki tecrübeye çevireceğiz. Şu an bir asker bir askerdir bizim için. Evet, ikinci mancınığı keşke inşa etmiş olsaydık. Saldıralım çocuklar. Çok yoğun bir fark yok. Alacağımızı düşünüyorum o yüzden. Umarım yanılmam. Şu anda gergin bir şekilde izliyorum çünkü sağ üstü. Bu arada gördüğünüz üzere takır takır düşüyorlar. Tek eksimiz piyade. Umarım piyadeden sıçmayız burada. Tabii okçularımızın büyük bir kısmı da son seviye değil. Hani onun da bir etkisi olacaktır tabii. Ama bakalım. Yaşamadan bilemeyiz değil mi? Şu kardeşlerin kafaları alalım. Moralman eksiye sokalım.
Evet. elliye beşlik, onda birlik bir fark mevcut şu anda. Geçen savaş neredeyse birebir gidiyordu. Jogurius'un anahtarlarını teslim ettiğimiz ve esir düştüğümüz savaşta. Ancak bu savaş hem ben biraz daha tryhard'ım hem de yanımda gerçekten okçular var. Bakalım bu okçular neler yapacak. Okumu ne ara bitirdim be? İyi. Bir sadak vardır. Yani buluruz. Yani koca kalede gerçekten sadak yok mu diye düşünüyorum şu an. E, sanırım yok. Garip. Hakikaten garip. Kardeşimizin okunu alıp devam edelim savaşmaya. Ve biraz daha kafayı atalım. Yani kapıyı kırmadan önce büyük bir kayıp verdi bu arkadaşlar ve evet kaçıyorlar. İşte okçularımızın da gücü tam olarak bu noktada ayyuka çıkıyor. Kalemizin seviyesi bir, surlarının seviyesi bir daha doğrusu. Ancak şehrimizin surları üç seviye. Bu yüzden Umbrella'dan umutluyuz zaten. Bahsettiğim gibi mevcutta Umbrella'nın çok fazla askeri var. Uzun uzun savaşlardan galip çıkarız. Yani dayanmadan iki yüz kişiyi kaybettiler. Çok güzel oldu. Tamamını serbest bırakacağız bu kardeşlerimizin. Çünkü bu bizim savaşımız değil. iki yüz doksan altı adet tutsağımız var. En yüksek seviyeli olanlarını alacağız. Artık güzel bir zırhımız var. Güzel de bir omuzluk vardı. Güzel güzel. Bu savaş güzel oldu. Bu kılıcı alabilirim ya. Ve okçularımızın artık son noktasına geldiği noktadayız muhtemelen. Çıkamayız çünkü şu anda çok fazla tutsağımız var. Tamamını verip seviyeye göre seçeceğiz. Önce şu garibanları bir atalım. üç tanesini daha atacağız. Aynen. yüz yetmiş yedi zaten taşıyabileceğimiz kaleyle beraber. Bu kardeşler gitsin. Bütün okçularımız seviye atlasın. Çünkü gerekeni yaptılar. Şimdi önce bu yetmiş yediyi alalım. Sonra kalan yüzünü vereceğiz. Şunları yakalar mıyız? Yok, zor gibi duruyor.
Önce bir tutsaklarımızı satalım. Zaten bu bölümün bir beş altı dakikası kaldı yanlışım yoksa. Seviyemizi demirciliğe vereceğiz. Şuradaki dayanıklılık özelliğini istiyoruz. Tutsakları boşalttığım an Joguris'i teslim edeceğim bu arada. Esirlerimizin fidyesini alalım. Evet, beş tutsağımız var. Ragea'dan aslında Neretes'in budaladığını öğrenebiliriz. Çünkü bu save'de sancağı birleştirecektik bildiğiniz gibi. Çünkü ben hiç yapmadım ve sizinle oynarken ben de öğrenmiş olacağım.
Leave your sword in its scabbard for a moment longer, stranger.
Hanımefendi hoş geldiniz. Ee, yalnız bu zindan ikinci imparatorunu görüyor. Ben de memnun oldum. Siz savaşa tanık olmamışsınız. Kocanız çok çok bahsedermiş. İmparatorun güvenilir bir komutanıymış. Sturgiyalılar barikatı açmış. Her zamanki gibi bu bilgiyi biliyoruz zaten. Aç susuz bitap bir şekilde memlekete dönmüşler. <laughs> Kocasına tapıyormuş hanımefendi. Kocanız sizi buradan kurtaramadı ama hanımefendi. Şu arkadaşları alalım. Bir dakika, ben yanıma tutsak almadım mı? Sanki almıştım ama neyse. Önce elimizdekileri bir verelim arkadaşlar. Ha yok, sattım zaten tutsakları. Bakın. Ee, bakalım. Evet, bu kardeşlere dokunmayacağız. Oyunum şu anda bir bug'da. Bu kardeşlere dokunmuyoruz. Hani paralarını aldık ama burada kalıyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Kalemiz tekrar kuşatıldı. Önce bir birlik sayısına bakalım. Ee, Saninon muhtemelen oradaydı. Reddedeceğim. O ekstra parayı almak istemiyorum çünkü. Ufak bir birlikse aa, İra gelmiş. Hanımefendinin kızıdır. Kendisi bir savaşçıdır. Buradan bir asker desteği alacağız. Yeterince okçumuz var. Sağlam piyade ve süvari alacağım. Mieza'yı bize vermeyecekler. Joguris'i unuttuğumuz için. Aa, ver bakayım. Çok güzel. İşte bu güzel oldu. Artık hakimiyetimizi iki şehirde pekiştirebiliyoruz. Bu kaleyi de elimizde tutarsak hoş olacak. Son seviye askerler alacağım. Şu garibanı verip. Şimdi Darkanlar gelsin. Tarkanlar daha doğrusu.
Sancak şövalyeleri gelebilir. Bakalım bakalım bakalım. Kıdemli piyade gelsin. Saf yaran. Mızraklı piyade. Tamamen piyade alacağım ya. Kalan boşluğu da şu nişancılarla dolduralım. Çünkü savunuyoruz zaten. Surlarımıza dayanmadan bitirmemiz lazım. Umarım ben gitmeden kale düşmez. Mieza'nın artık refahı düşmüyor. Sadakati artık altmış. Çünkü imparatorluk mülkleri bizi istiyor arkadaşlar. Kuzait'in içinde diyorlar. Bir tane adam var. Bir. Yetişim. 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 Yetişemedik kardeşlerim. Ah, yani o askerleri almaya dönmesem muhtemelen kaybedecektim ama yani seviyeleri de düşükmüş aslında ya. Sorun değil. Sorun değil. Olur böyle işler. Pattir'i serbest bırakmayacağız. Çünkü parasını aldık. Aynen. Mieza'da esir yok çünkü. İra ile yüzleşeceğiz. İmparatorlukla elbet yüzleşeceğiz. Ancak Kuzait, Kuzait bizi üzmeye devam ediyor. Muhtemelen gelecek bölümlerde ve benim geniş bir boşluk zamanım olduğunda isyan edeceğiz bu kardeşlere. Şu beş arkadaşın tamamını konuşarak serbest bırakacağım. Yani ne yazık ki oyunda hala böyle bug'lar mevcut. Serbest bırakalım. Canım, memnun oldum. Ha, gidebilirsin. Başka neredesiniz? Hop. Canım memnun oldum. Gidebilirsin. Joroncum, seninle de memnun oldum hadi. Başka nerede varlar? Bir de alt katta varlar. Kolay gelsin baba yiğit. Hayırlı görevler. Neredesiniz? Aşağıdasınız. Evet. Bakalım. Hanımefendi. Ee, buyurun. Yollar sizindir.
Who are you?
Bosçum. Yollar senindir. Aa. Pendrake Savaşı ile ilgili evet seninle konuşamıyormuşum. Tamam. Ee, süremizi kontrol edelim. Ufak bir savaş daha kovalayıp sonlandırabiliriz aslında ama benim biraz işim var. <laughs> O yüzden bu bölümü biraz kısa tutacağım. Kendinize iyi bakın. Şu zamana kadar izlediyseniz hem geçmiş bölümler için hem şu an için çok teşekkür ediyorum hepinize. Esenlikler. Görüşürüz.